10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraberiz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynuyoruz. Survival. Ve şurada koyunlar var, hemen onları kesebilirim. Hızlı giriş yaptım çünkü neden olmaz. Hemen birazcık odun kazıp gelişmek istiyorum arkadaşlar. İlk baştan yatak yapmam gerekiyor. Yatak yaptıktan sonra sizinle beraber madene ineriz. Öyle işte. Bence bu kadar odun bize gayet yeterli. Hemen şuradan bunları yapıyorum. Sonra böyle bunu ve çubuk. Yapamadım. Neyse. Çubuğu da sonra yaparız. Yani crafting table var yani. Hemen şuradan bunu yapalım. Bir tane balta, bir tane kazma. Bizim işimizi gayet iyi görür arkadaşlar. Baltalar elimizde ama baltayı öldürmek için kullanacağız. Koyun gel bakayım buraya. Yün. Acaba acısam mı? Makasla kes. Ya da yolla gitsin. Gel lan buraya. Gel bakayım. Bir an vurulmuyor diye korktum. Şuradaki inekleri de alacağım ki madenden sonra ihtiyacımız kalmasın. Hemen şu inekleri de alalım arkadaşlar. Hadi iki deri, iki. İki. İki mi? Yes, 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 yes. Oyuna ben deri botsuz başlayamıyorum arkadaşlar. Bağımlılığım var da. Oyuna zırhım olmadan başlayamıyorum. Öyle bağımlılığım var. Şu an çok rahatladım. Şimdi bir tane maden girişi bulmamız lazım. Burası maden girişi. Evet arkadaşlar, maden girişini buldum. Hemen şuradan gerektiği kadar kömüre doğru odunlarımızı alabiliriz. Ay taşlarımızı çok pardon.
Bence arkadaşlar çok hızlı gelişiyoruz ama akşam olmadan hemen acilen bir tane daha yün bulmamız lazım. Şuradan hemen bu şeyleri kazdıktan sonra bir de 4 tane daha taş alayım ben. Bu kadar kömür tabii ki de bize yetmez arkadaşlar. Sonuçta bir survival yani. Oyunu bitirene kadar oynayacağız bölüm bölüm. Hemen şöyle. Bence bu bir bölümlük yeter bize. Hemen şöyle atladık mı? Şuradan şöyle yap atladık mı? Burası neresi oluyor? Şimdi taktik. Evet. Hemen hemen. Şimdi burada deli gibi lav var. Bir dakika, eğilebilir miyim? Bir bakayım. Atlarsam yetişemem. Direkt bir blok. Altım. Ben altım şey. Göremiyorum ki, bir dakika. Şurada su var. Evet, şurada su var. Bence atlanmaz. Erkek adam korkmaz. O yüzden atlıyorum. Allah, tutundum. Tutundum, atlamıyormuş. Gram. Lan slime. Lütfen slime. Slime. Başımıza. Hayır, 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 hayır. Hayır. Minecraft'ın külüstür taktiği. Tamam, tamam. Lan senin ne işin var burada? Tamam, Minecraft'ın külüstür taktiğini yaptık. Ve meşalemizi aldık. Bakıyorum. Evet.
Oğlum daha taş kazmaya geçmemişim. Allah ya. Allah'ım. Tamam. Şimdi nereden gideceğiz? Bu blokları ben kapattım, kazamam. Aa! Yün yanacak, yün yanacak. Yün değerli, yandı. Allah'ım yarabbim. Aha, iskelet yanıyor. Açayım bir. Lan. Minecraft. Şimdi aldık. Yine bunu kazıyorum. Güvenlidir inşallah. Lavda nasıl yandı bu iskeletler ya? Vallahi benim şansım yanmamış ki. Allah'ın belası orada. Baltayla alınır. Lan lan, hayır hayır hayır. Hayır, bizim iskelet yanmış, geri sönmüş. Hayır, bu ölmez.